Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gameloop'tan klavye ve tuş ayarları nasıl yapılır, tuş atamalarıyla alakalı sizlere bilgiler vereceğim. Eğer bana sormak istediğiniz ve kafanızda takılan bir şey olursa mutlaka yorumlarda bana belirtin. Elimden geldiğince size destek olacağım. Discord'a gelip bana Discord üzerinden de görüntülü bir şekilde veya ekran resmiyle sorununuzu anlatıp benden yardım isteyebilirsiniz arkadaşlar. Ben sizin yanınızdayım. Her türlü yardımcı olacağım. Hiç merak etmeyin.
Adam ya, adam ya.
Bu arada videoya geçmeden önce sizlerden bu video için güzel bir like bekliyorum. Hadi videoya geçelim. Şimdi ayarları birlikte yapalım arkadaşlar. Öncelikle sizlere emülatörden bahsetmek istiyorum. P U B G Mobile için en iyi emülatör tartışmasız Gameloop'tur. Gameloop'un sponsorluğu falan yok bende. Ama birçok emülatör denedim. BlueStacks, işte Nox Player falan var. Yani aralarında en iyisi Gameloop. Diğerlerinde yok bomba atmıyor, yok arabaya bindim zıpladı zıplamadı, kayıyor kaymıyor. İşte vay efendim kapılar açılmıyor. Bu problemleri diğerlerinde bunu yaşayabilirsiniz ama Gameloop'ta bunlardan herhangi birini yaşamazsınız arkadaşlar. Çok samimi konuşuyorum sizlere. Yani Gameloop benden tavsiyedir. Şimdi tuş atamalarından önce size bir şeyden bahsedeceğim dostlarım. Gameloop'u açıyoruz. Şurada üç çizgi var ya yukarıda, hemen göreceksiniz. Ayarlara geliyorsunuz. Arkadaşlar burada model ayarları, pardon motor ayarlarında çözünürlük ayarı denilen bir ayar var. Burası çok önemli. Bakın çözünürlük ayarı. Bilgisayarınızın desteklediği çözünürlük ayarı neyse mutlaka sizler de bunu seçiyorsunuz. Buna nasıl bakıyorsunuz? Ben Windows on bir kullanıyorum. Görüntü ayarlarına geliyorsunuz. Windows onda da yedide de hemen hemen aynıdır. Görüntü ayarlarına geliyorsunuz. Burada ekran çözünürlüğü. Bakın ne diyor? Önerilen bin dokuz yüz bin seksen. Öncelikle bunu bir belirliyorsunuz. Bunu bir seçiyorsunuz. Burada zaten öneriyor bize. Daha sonrasında Gameloop'a geliyoruz. Aynı şekilde çözünürlük ayarları. Burası da monitörümüzün desteklediği çözünürlük ayarlarıyla aynı olması lazım. Biz de aynı şekilde ayarlıyoruz. Bakın iki bin beş yüz iki K falan var. Benim monitörüm iki K değil. Ben bin dokuz yüz yirmi bin seksen olarak ayarladım. Ekran D P I, bunda bir işimiz yok. Kaydediyoruz. Zaten ben de aynı şekilde. Şimdi gelelim oyunu açalım arkadaşlar. Şimdi oyuna geçiyorum. Bu arada eğer emülatörünüzde kasma problemi, donma problemi yaşıyorsanız bununla alakalı bir videom var. Bunu kartlara ekliyorum. Buradan bu videoyu izleyip ayarları yapabilirsiniz. Eminim faydalı olacaktır. Şimdi arkadaşlar emülatörümüz açılıyor. Ben şunu küçülteyim biraz. Bana küçük lazım. Evet, küçülttük. Emülatörümüz açılsın arkadaşlar. Şimdi oyundaki tuş ayarlarından bahsedeceğim. Oyunumuz açılıyor bu arada. Geliyor. Geliyor inşallah.
A few moments later.
Hadi be kardeşim. Ağaç olduk be. Hadi be. Şimdi şuradan Arkadaşlar hemen eğitim sahasına bir girelim. Eğitim sahasında birlikte yapalım, görelim. Eksiklerimiz varsa düzeltelim. Tabi dediğim gibi sizin de sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlarda bahsedin. Elimden gelen desteği fazlasıyla veririm size. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Geliyoruz. Gelemiyoruz, geldik. Şimdi arkadaşlar her şey olması gerektiği gibi. Şimdi varsayılan kontroller. Bakın görüyorsunuz zaten. Hareket tuşları V A S D. Sol tık, sağ tık, boşluk, C Z, yatma, çömel yat, alt serbest bakış, shift, hızlı koş, işte bombalar, sağlık çantası, ilk yardım kiti, yedi sekiz dokuz on sıfır, F bir, C T R L, F. Bunlar çoklu fonksiyonlu tuşlar arkadaşlar. Bundan bahsedeceğim size. Şimdi görüntü ayarları. Bunu zaten biraz önce yaptık. Şuradan bahsediyor arkadaşlar. Burayı da heh, buraya anlatmayı unuttum arkadaşlar. Şimdi motor ayarlarında çözünürlük ayarı bin dokuz yüz yirmi bin seksen yaptım ya. Sizin monitörünüz hangisini destekliyorsa siz de onu yapıyorsunuz. Daha sonrasında oyun ayarlarına geliyoruz. Oyun ayarlarında monitörünüzün desteklediği ayarı seçiyorsunuz. Benim bin seksen demiştik. H D bin seksene getirdim. Şurayı da oyun kalitesini H D yapıyorum. Ben buraya F P S'i doksana çekeyim. Niye böyle inmişse varsayılan. Tamam, bunu yaptık. Daha sonrasında arkadaşlar şimdi tuş atama. Bakın soru işareti, hızlandırmak için tıklayın diyor. Tuş atama. Geri var. Şu menü tuşuna dönüyor. Tuş atama tıklayamadım. <laughs> Buraya tıklıyoruz. Evet, tuş atamaya geldik. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi zaten her şey ortada. Bakın buradan klavye ve kontrolcü. Yani kontrol kontrolle henüz oynamadım. Hiç oynamadım. Nasıl oynuyorlar? Nasıl ayarını yapıyorlar bilmiyorum. Hiç buradan size bahsetmeyeceğim. Klavyeye geliyoruz. Bizim işimiz klavye ile. Buradan hani biraz önce bin seksen seçmiştim ya. Burayı da arkadaşlar Smart bin seksen seçiyorsunuz. Yani sizin monitörünüz neyi destekliyorsa görüntü ayarları da aynı olması gerekiyor. Aksi takdirde yerleri hep değişecektir. Ayrıca şundan da bahsedeceğim. Telefondaki, yani telefondan oynayıp emülatöre geçtiyseniz oradaki ayarlar buradaki ayarları tutmayacağı için burası da değişecek. O yüzden tekrardan en baştan hepsini yapmanız lazım. Şimdi burayı ben Smart bin seksen yaptım. Çünkü bin seksen seçmiştim. Size neyse onu seçiyorsunuz. Direksiyon etkin. Evet. Tikli bir şekilde kalacak. Nişan etkin. Ateş etkin. Bunlar okey. Şu tuş atama ipuçlarını göster. Bu görmek istiyorsanız ipuçlarını, yani yeni başlamadıysan, yeni başladıysan tikli kalsın. Yeni başlamadıysan kapat kardeşim. Gerek yok zaten. Burası bu şekilde tıklı kalıyor. Şimdi arkadaşlar burayı eğer bu arada ayarlarla alakalı bir problem yaşarsan direkt sıfırlıyorsun kardeşim. Hiç uğraşmana gerek yok. Sıfırla ve geç. Şimdi buradan bunu çarpıdan ben kapattım.
Şimdi şuraya gelelim. Ayarlara gelelim dostlarım. Ayarlara geldik. Butonları özelleştir diyorum. Özelleştir dedim. Bakın buradan butonlarımız, yani şunların hepsini özelleştirebiliyoruz. Zaten bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ben bilmeyenler için genel için anlatıyorum. Arkadaşlar şimdi buradan tekrardan tuş atamaya tıklıyoruz. Bakın. Şimdi görüyor musunuz? Şöyle ekranı büyüteyim. Ekranı büyütemiyorum. Şimdi dostlarım görüyorsunuz. Bakın bütün tuşlar yerlerine oturuyor mu? Oturuyor. Bunların üzerinde küçük oynamalar yapabilirsiniz. Bakın eğer gelmiyorsa. Benimki hepsi yerinde. Olması gerektiği gibi. Şimdi arkadaşlar sizlere şundan bahsedeceğim. Smart bin seksen seçtim ya ben. Şimdi bunu Smart yedi yüz yirmi yapayım. Bakın ayarlar değişiyor. Görüyor musunuz? Bak hepsi gitti. Normale çektim. Alayı gitti. Yani burada biraz önceki ayarda, yani o monitörün özelliğine göre ekranı seçtik ya. Burası çok önemli. Mutlaka sizler de monitörünüz neyi destekliyorsa buradan da onu seçiyorsunuz. Bakın ben bin seksen oynuyorum. Burada zaten görüyorsunuz bütün e, tuşlar olması gerektiği yerde. Bak alt altın üstünde. Bunlara çok müdahale etmeyin. Alt, F ve Ctrl bunlar kalsın arkadaşlar. Dürbün sağ tıkta kalıyor. Boşluk. Eğer bunların yerleri kaydıysa bunları değiştirin. Mesela şu toplamı tuşu var. Buna mesela siz kendiniz e, bir tuş atayabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Bundan bahsedeyim mesela. Arkadaşlar şu E S C'yi şuraya koyayım. Şu toplamaya bir tuş atayalım. Tıklıyoruz üzerine. Kullanılmayan ne var mesela? İ var. İ var mı? Yok. Mesela buraya i koyacağım ben. Bu kadar. Yani toplamayı bundan sonra i ile yapacak. İsterseniz bunu deneyelim. Hemen bir denemesini yapalım. Birlikte görelim. Zaten buraya da i geldi. Çık dedik abi. Geliyorum. Mesela i'ye basıyorsun abi. Hani toplamayı gösteriyor ya. Bakın buraya i'ye bastım. İ geldi. Görüyorsunuz. İ ile yapıyorum şu anda. Sizler de bunu değiştirebilirsiniz. Tabi değiştirebileceğiniz komutlar var. Değiştiremeyeceğiniz komutlar var. Tekrardan sıfırlayalım arkadaşlar. Ben zaten onu o şekilde kullanmıyorum. Bu burada. Şuraya gelelim. Pardon bir saniye. Evet, tuş atamaya geliyorum şimdi. Evet, bura böyle kalıyor. Bunları düzelttik zaten. Sizler de bunu düzeltin. Bazılarında F gözükmüyormuş. Tuş ayarlarında F yokmuş. Arkadaşlar bu normal olduğu için size gözükmüyor. Siz bunu Smart bin seksene çekip F'i seçip tek tek diğer tuşların hepsini ayarlamanız gerekiyor. Yön tuşları V A S D ya da yani ileri gitme, geri gitme. V A S D ya da yön tuşlarıyla yapabiliyorsunuz. Buradan da bahsedelim arkadaşlar. Bu buraya kaymış, sen buraya gel. Niye kaydın? O burada, o burada, şu şuraya. Yani buradan tuşlarınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tabi buradan ayarladığınızda oyun içerisindeki de karşı karşıya gelmesi lazım ki bir anlamı olsun. Onları da buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle yapalım. Şu. Oynuyorum. Görüyorsunuz. Ne bileyim. Saydamlıklarını buradan kısabiliyorsunuz tuşların. Görüyorsun. Gitti.
Veyahut da başka ne söyleyebilirim, ne anlatabilirim size? Ha, boyutlarını, boyutlarını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın, istediğiniz bir tanesini seçin. Arkadaşlar buradan tuşu seçip hangi tuşla oynamak istiyorsanız buraya seçiyorsun mesela. İşte boyutunu ayarlayacaksın. Bu şey için de geçerli tabii bu ayarlar. Yine aynı şekilde telefondan oynayanlar için de geçerli. İşte yönünü ayarlayacaksın. Buradan da yapabilirsin. Yani her türlü olur. Ben yine sıfırlayayım bunu. Ayarlarım karışmasın. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yani böyle çok zor bir şey yok. Ekrandakiyle, yani bir alttaki ekrandakiyle burasının uyması lazım. Bakın. Şunu şuradan kaldır. Bakın, hepsi üzerine gelsin. Tamam mı? Buralara iyi bakın. Eğer varsa gelmeyen küçük küçük düzeltmeler yapabilirsiniz. Şu dürbün, ya bu dürbünün burada çok yakın olmuş. Bunu hemen ben kaldırayım oradan mesela. Şunu çek aşağıya. E zaten işime yaramıyor. Tekrar gel mesela. Gördün mü? Tak tak. İşaretleme. Tekrar kaydedelim bunu. Burayı da kaydedelim. Şimdi bakalım bir sıkıntı var mı? Şöyle tam ekran yapacağım. Şimdi denemeye geçiyoruz. Şuradan bir e, alet, edevat, makine alalım. Tabii ki de M dört alacağız yani. <laughs> Ya tartışılır mı kardeşim? M dört. Deneme yapacağız arkadaşlar birlikte. Tuşları. Bakalım bir sıkıntı var. Mesela E'lere bakıyorum. Bakın. Q, E basıyorum. Bir problem yok. Ateş ediyorum. Burada da bir problem yok. Şöyle başka R, Red çalışıyor. Sağ tık çalışıyor. Yatıyoruz. C var. Zıplıyorum. Her şey yolunda. Başka ne gösterecektim? Ha, alt mesela alt tuşu çalışıyor. İşte F üç ile işaretleyebiliyorum.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bakın düşman görüldü atıyorum.
Düşman görüldü.
F iki ile düşman görüldü atıyorum.
Düşman.
Yine aynı şekilde F iki, F üç ile işaretleme yapabiliyorum. Dostlarım eğer hassasiyet ayarlarımı merak ediyorsanız onu da yukarı kartlara bırakıyorum. Oradan hassasiyet ayarlarımı da görebilirsiniz. Ben bayağı uğraştım. En iyi hassasiyetleri sizler için paylaştım. Bu videodan da hassasiyet ayarlarını görebilirsiniz. Bomba problemi herkeste var. Bakın bombayı alıyorum. Direkt dörde basıyorum ve bomba geliyor. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Her şey olması gerektiği gibi. Eğer sizin bir probleminiz olursa dediğim gibi arkadaşlar mutlaka bana yorumlarda bahsedin. Gerekirse Discord'a gelin. Discord'dan görüntülü konuşarak veya ekran görüntüleriyle birlikte problemi beraber çözebiliriz. Arkadaşlar bu arada Gameloop'unuz yoksa nasıl indirilir ile alakalı bir sorunuz varsa Gameloop nasıl indirilir yukarıda kartlara bırakıyorum. Oradan Gameloop'unuzu da indirebilirsiniz. Arkadaşlar klavye ve tuş ayarlarıyla alakalı bildiklerimi sizlere aktardım. Umarım faydalı olmuştur. Eğer dediğim gibi bir sorunuz olursa mutlaka Discord'a gelin, bana Discord üzerinden sorularınızı iletebilirsiniz. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorum. Aşağıdan like atıp kanalımıza hala abone olmadıysan abone olup abinize, gamer babanıza destek olabilirsiniz. Arkadaşlar herkesi selamlıyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.